Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Apo. Bugün sizlerle beraber futbol oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle. Maçı başlat diyoruz. Ve maça başladık tamam. Ha, şöyle. Kısa pas verir misin? Ha, al. Ya, oha, fol. Hayır ya. Hadi lan. Hayır. Ve tabii ki de gol değil. Hadi ya. Of. Hayır. Hadi ya. Neyse, korner. Başka takıma gitmiş. Ya oha. Ya. Oh tamam. Kısa pas hocam. Dak. Diş. Abi hareket etmiyor ki. Ya hareket et. Hayır. Ya çok yaklaşmıştım ya. Abi bir sürü gol fırsatı kaçırdık maalesef. Na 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 na.
Ya oha. Ay. Kısa bas. Ver kısa basını. Gol. Gole bak be. Nefis bir gol. Oy, hadi bakayım. Vur ve gol be. Çok iyi bir gol attık. Sonraki devre. İlk yarıda bir gol attık. Durun, sonraki devrede mi bu? Ben şurayı açacağım. Ben ya. Ne oldu ya? Ha, offside. Offside diyor. Şimdi. Hayır, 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 hayır. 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 Hop, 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 hop. Hayır ya. Oh, dışarıda. Tamam. Yüz.
Hadi. Hadi ya. Tam şut yazısı geldi. Ama adam elimden aldı. Daha doğrusu ayağımdan. Ha, gitme. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hayır. Oh. At. Aa. Sarı kart verdi. Top kapmayı kullanıcı. İşte bu kadar. Ama ne hayır hayır. Hayır. Hadi be. Vallahi bu da çok iyi bir şuttu aslında. Ama neyse. Ya, he, maç. Evet, kazandık be. Ya nasıl kaybettim? What? Şimdi kupaya girelim. Yok. Zaten kupada lige girelim. Pro Ligi. Yeni. Tamam. Hadi şunu seçelim. Güçlü oyuncu. Sanders. Anton Will. Ya. Ya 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 ya.
Oha, foul var. Tamam. A, I, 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 I. İşte bu kadar. Oha, yine foul. Şut. Ya. Tak. Ya. I. I. Tak. Dın dın dın. Ya. I. Top kapma, top kapma, top kapma. Au! Son anda. Top kapma, top kapma. Aa! Ya böyle. Kısa pes. Hocam neden kısa pes verdik ki? Şut. Gol mu? Yok ya. Abi gol olabilirdi ya. Abi sana üstünde kaldı. I, I, I. E, E, top kapma. I. Uy. I, I, I. U, ya. I. I. K, K, Abi kendi kaleme gol atacağım. At pası. La abi ilk yarı bitti. Ve onlar kazanıyor. Ah, ah. Top kapma, top kapma, top kapma, top. Ah. Uy uy. İşte böyle foul yaparım lan. <laughs> Kırmızı kart gösterme de. Oh, sarı kart. Neyse kırmızı kart göstermedim.
Oh yavrum, yerde yuvarlan öyle. Bir daha mı gol yiyeceğiz yoksa? Oh, dışarıda hocam, dışarıda. Şöyle. Kısa pasımı verdim hocam. Amaninko. Aa, fol var hocam, bana ne? O da sarı kart. Hadi bakayım. Bana da sarı kart. O da bana fol. İşte çelme taktı bana da. Ben de ona çelme takmıştım. O da bana taktı. Gerçi ben başka birisine çelme taktım ama. Şut. Hadi. Hadi evladım. Hayır. Hayır ya. Abi o bizim eski kaleci değil mi ya? Bizim o eski kaleci çok güçlü. Şut. Hocam. Şut ve şut ve gol. <laughs> I, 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 I. Şut ve gol ve gol ve gol. Abi çok yakındı bu ama. Bu aşırı yakındı. Gördünüz mü ya? Öf ya. Abi biz kaybettik. Ha. Ha, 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 ha. I, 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 I. Fol yapacağım size, fol. I, I, I. Ha, ha. Oh, son anda hocam. Uzun pas hocam, uzun pas. Uzun pasıma bak ya benim. Aa! Uhu! Hadi be. Abi. Ya çok fazla yukarı attık. Oh, hadi. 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 Ha. Yine mi? Abi biz kaybettik maçı. Da oho, maç bitti. Arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Görüşürüz.